Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. A Y T Edebiyat'ta bugün Servetifünun Edebiyatı'nın nokta atış bilgilerine bakacağız. Bu uzun uzadıya bir konu anlatımı değil. Tamamen nokta atış bilgilerle size pratik bilgiler vermek için hazırlanan bir video serisi. Ee, kanalımıza abone olarak oynatma listelerinde yer alan bu edebiyat videolarının hepsine tek tek erişebilirsiniz. Tüm ünitelerden videolarımız var ve yenileri de eklenecek. Aynı zamanda tüm videolarımızda da soru testleri P D F'leri var. Peki siz bu soru testlerine nasıl ulaşabileceksiniz? Bu videoların açıklama kısmında aynı zamanda sabit tutulan ilk yorumunda sizin bu P D F'lere erişmeniz mümkün. Bu P D F'lerde neler var? Özellikle mesela Servetifünun Edebiyatı mı? Bununla ilgili tüm testleri görebilirsiniz. Birçok soru var. Aynı zamanda soruların kenarlarında, sayfa kenarlarında nokta atış bilgiler var. Bu bilgilerden faydalanarak bir, e, genel tekrar yapma fırsatı da bulacaksınız diyelim. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi ilk olarak burada Servetifünun Edebiyatı'nın nasıl oluştuğuna bir bakalım. Ahmet İhsan Tokgöz tarafından çıkarılan bir dergi olacaktır esasen Servetifünun ve e, Servetifünun dergisi bir bilim dergisidir. Ahmet İhsan Tokgöz tarafından çıkarılıyor. Recaizade Mahmut Ekrem'in isteği üzerine de bu derginin başına Tevfik Fikret getirilecektir. Tabii hem dönemin siyasal koşulları hem de benimsedikleri sanat anlayışı onların içine kapanık bireyci bir tarza yöneltecektir. Hüseyin Cahit Edebiyat ve Hukuk adlı bir makale burada yazacak. Makale Fransız ihtilalini ima ediyor diye de dergi bin dokuz yüz birde Abdülhamit tarafından, Sultan ikinci Abdülhamit tarafından kapatılacaktır diyelim. E, istibdattan uzaklaşmak için Yeni Zelanda'ya gitmek isteyecekler ama Manisa'nın bir köyüne yerleşmeyi de e, planlayacak bu Servetifünun edebiyatçıları. E, kısaca o dönemin böyle baskıcı bir unsurunda oluşan bir dergi olduğunu da ifade etmekte fayda var. Peki Servetifünun edebiyatının genel özellikleri neler? Onlara gelelim. Bir defa anlayış olarak biz bunların sanat sanat içindir. Yani sanat için sanat anlayışını burada geliştirecekler. Fransız edebiyatından etkilenmişlerdir. Özellikle şiirde Parnasizm ve sembolizm akımını, romanda ise realizm ve naturalizm akımlarını benimseyecekler. Onlar özellikle halktan kopuk olma ve salon edebiyatı yaptığı gerekçesiyle de eleştirilecektir derim. Ölçü olarak aruz ölçüsünü kullanıyorlar. Aynı zamanda dil olarak da ağır bir dil kullanacaklar. Hatta daha önce hiç böyle kullanılmamış tamlamalar da onlar tarafından kullanılıyor. Temel amaçları o dönemin koşulları nedeniyle siyasal konulardan uzak durmaya çalışacaklar diyelim. Ee, yine bu dönemin ilkleri arasında mesela Mavi ve Siyahı, Eylül'ü, Şermin'i, Mensur şiirleri e, gibi unsurları göstermek mümkün.
Peki Servet-i Fünun edebiyatında şiir nasıl? Şiirin özelliklerine bu dönemde gelelim. Bir defa bu dönemin e, dili ağır ve süslü bir dil olacaktır. E, ölçüde aruz ölçüsü kullanılıyor. Nazım birimi olarak beyit ve bentleri, nazım biçimi olarak da sone, serbest müstezat, yine e, terze e, rima burada kullanılacaktır diyelim. Anlayış e, daha çok böyle sanat sanat içindir olacak. E, şiirlerinde aldıkları temel konular ise acı, melankoli, aşk, hayal kırıklıkları üzerine şekillenecektir. E, izlenilen akımlar arasında parnasizm ve sembolizmin olduğunu az önce ifade etmiştim. Uyak anlayışlarında kulak için uyağı e, amaçlayacaklar. Onu ifade etmekte fayda var. E, peki esas olarak neyi belirleniyorlar? Yani neyi esas alacaklar? Burada daha çok biz konu bütünlüğünü görüyoruz. Aynı zamanda e, nazım nesre yaklaşacaktır diyelim. E, bir de onların döneminde bir takım yenilikler var. Yenilikler arasında mesela anlamın beyitte toplanması geleneğini yıkacaklar. Bizim anjanman dediğimiz e, özellikle böyle dizenin son kelimesiyle sonraki dizeyi başlatma sanatını getiriyorlar. Yine e, pitoresk şiir dediğimiz e, hani portre şiir olarak da bilinecektir. Tablo altına yazılan şiirlere denilecektir. Onu getirecekler. Bir de mensur şiir dediğimiz düz yazı şeklinde yazılan şiirler olacaktır Servet-i Fünun Edebiyatı dönemindeki şiir anlayışında. Peki Servet-i Fünun edebiyatında roman ve öykünün özellikleri neler? Biraz da oraya bakalım. Şimdi romanların dili daha çok böyle süslü ve ağır dil olacaktır. Süslü ve ağır dil burada kullanıp dilin anlatım olanaklarını zorladıklarını görebiliyoruz. Ancak hikayelerde daha sade bir dil kullanacak diyelim. Konu olarak işte düş, gerçek çatışmasını, bunalım durumunu, aydın kesiminin yaşamını ele alacaklar. E aynı zamanda böyle aile ortamı, yani ebeveynin her şeyi çocuklarına böyle mirastır, soya çekim e, unsurunu kullandıklarını görebiliyoruz. Anlayış sanat sanat içindir üzerine şekilleniyor. E, sanatçı burada gerçekçi bir gözlem yapacak. Yazar aynı zamanda kişiliğini gizleyecektir. Akım olarak realizm ve naturalizm hedef alınacak. Yine e, mekan olarak da bunlar. E, romanlarda İstanbul'u, öykülerde de İstanbul dışını daha çok hedef alacaklardır diyelim. Devam edelim ve Servet-i Fünun edebiyatında öğretici metinlere gelelim. Şimdi öğretici metinlerin temel amacı onlara gelen böyle eleştirilere cevap vermek amaçlı olacaktır. Ve bu dönemde tiyatro zayıflayacak, yine bu dönemde e, gazetecilik zayıflayacaktır. Ancak dergicilik e, vardır diyebiliriz. Eleştiri tarzını daha çok başkalarına cevap vermek için kaliteli eleştiriler üzerine yazacaklar diyelim. Ee, özellikle burada e, Cenab Şahabettin'in mesela kendini savunmak için çok iyi eleştiriler geliştirdiğini söylemek mümkün.
Anılar olarak bu dönemde kırk yıl ve saray ötesini göstermemiz mümkün. Gezi yazısı olarak da Cenab Şahabettin'in gezileri e, öğretici metinler arasında yer alacaktır diyelim. Servet-i Fünun dönemi sanatçılarına gelelim ve ilk olarak buradan Tevfik Fikret'ten bir başlangıç yapalım. Şimdi topluluğun şiir alanında en büyük temsilcisi Tevfik Fikret olacaktır. Kulak için uyak anlayışını benimseyecek, özellikle yabancı sözcük ve tamlamaları kendi çalışmalarında sıkça, çokça kullanacaktır. Beyit bütünlüğünü kıracak, nazmı burada nesre yaklaştıracaktır. Müstezatı geliştirecek, yeni bir biçim haline getirecektir. Çocuklar için yazdığı şiirlerde de daha çok hece ölçüsü kullanacaktır diyelim. Ee, şekli mükemmelliyetçiliği parnasizm etkisi altında diyelim. Romantizmi de yine kullanacaktır. Ee, ki Servet-i Fünun dönemi şiirlerinde bireysel acıma hakim iken derginin kapatılmasıyla toplumsal isyanları işlediği onun eserlerinde görülecektir. Ee, mesela burada önemli bazı şiirleri var. İşte Yeşilyurt'ta İstanbul'dan kaçıp uzaklara yerleşme özlemini anlatıyor. Gayi Vücut'ta kötümser ruh halini en iyi şekilde anlatan bir şiiri olacak. Sevgili Hemşireme adlı şiirinde burada erken yaşta vefat eden kız kardeşi Sıdıka Hanım'a yazacaktır. İşte Balıkçılar, Sis, Rücu, yine bir Lazı, Tahayyür, Tarihi Kadim ki din ve e, tarihi eleştirdiği için Mehmet Akif ile de tartışmasına sebep olan bir şiir olacaktır. doksan beşe doğru İttihat ve Terakki'nin meclisin e, kapatılmasına tepki olacak ve e, Hanı Yağma'da ise daha çok yaşadığı çağda hükümete yaptığı en sert eleştirileri arasında yer alacaktır diyelim. Yine bunlar dışında e, Rubabı Şikeste, Rubab'ın Cevabı, e, Haluk'un Defteri, Şermin ki çocuk şiirlerini topladığı bir eseridir ve Tarihi Kadim önemli e, eserleri arasında diyelim Tevfik Fikret döneminin en önemli sanatçısı. İkinci olarak burada Cenab Şahabettin'e gelelim. E, Cenab Şahabettin için şunları söylemekte fayda var. Özellikle hem şiir hem de düz yazı türünde eserleri olacak. Kimsenin bilmediği kelimeleri eserlerinde kullanacak. Bu yüzden dili oldukça ağırdır. Şiirlerinde hiç böyle duyulmamış imge ve benzetmeler yine var. E, ki e, şiirlerinde bakın mesela altın kar, işte e, dumanlı kuş, beyaz titreyiş, dilsiz karanlık gibi e, alışılmamış da e, tamlamalar kullanacaktır e, Cenab Şahabettin. E, ki Türk şiirine sembolizm ve parnasizm akımını getiren kişi olarak da e, onu söylemekte fayda var. E, milli mücadeleye karşı düşüncelerinden dolayı da Ali Canip Yöntem ile fikir ve dil üzerine de hararetli tartışmaları olan bir isim olacaktır Cenab Şahabettin. E, eserlerine gelecek olursak e, Tamat, Gençlik Şiirleri, yine Tiryaki Sözler, özdeyişlerini oluşturacak. Afak-ı Irak, Gezi Yazısı, Küçük Beyler Tiyatrosu, Kadı Burhanettin ise incelemesi. Onlar dışında da Avrupa Suriye Mektupları, Hac Yolunda Körebey ve Yalan önemli eserleri arasında diyelim Cenab Şahabettin için.
Devam edelim. Halit Ziya Uşaklıgil'e gelelim. Şimdi Halit Ziya Uşaklıgil Türk romanının modern anlamda kurucusu olacaktır. Bu bakımdan da oldukça önemli. Ki zaten eserlerine baktığınız zaman birçoğu böyle sinema filmi veya dizi olmuştur. Bu bakımdan da oldukça önemli bir isim. Romanlar teknik açıdan kusursuz ve güçlü olacaktır. Batılı anlamda da ilk romanı yazacaktır. Peki batılı anlamda ilk roman nedir? Mavi ve Siyah. Yine romanlarda dili ağır olacak, Arapça ve Farsça tamlamalara sıkça yer verecektir. Böyle tek düzelikten kurtulmak için eksiltili ve devrik cümleler kuracak, sıfatları da isimlerden sonra getirip e, bu bağlamda eserler oluşturacaktır diyelim. Romanlarında İstanbul'u, öykülerinde ise Anadolu'yu işleyecektir. Eserler arasında ki son olarak onun için bir şey daha söyleyeyim, edebiyatımızda ilk mensur şiir örneklerini de verecektir. Şimdi eserler arasında yine Mavi Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar, Sefile, Nedime, işte Ferdi ve Şürekası, Bir Ölünün Defteri. Ee, yine bakın Hepsinden Acı, Kadın Pençesi, e, Saray ve Ötesi, kırk Yıl, benim hatırladığım böyle sinema filmleri ve diziler arasında Bir Acı Hikaye, Kabus, Fare, Firuzan tiyatrosudur. Yine sanata dair de bir e, denemesi olacaktır. E, dikkat ederseniz e, gerçekten Türk Edebiyatı'nda çok çok önemli bir isim olacaktır. Bu bakımdan Halit Ziya Uşaklıgil. Devam edelim ve Mehmet Rauf'a gelelim. E, şimdi ilk dönemlerinde Rauf Vicdani Müstear ismini kullanacaktır. E, ancak romanlarında zamanla işte Mehmet Rauf ismi kullanılıyor. Romanlarında daha çok psikolojik tahlillere fazlaca yer veren bir isim olacak. İlk psikolojik roman olarak bilinen edebiyatımızda Eylül adlı eseri en önemli eseri olacaktır. Ki eserlerinin ana temasını aşırı hassasiyet yani santimantalizm e, alacaktır. Yine alınganlıklar, böyle marazi ve sonu intiharlara varan böyle karşılıksız aşklar, işte hastalık, ölüm fikri konular daha çok onun eserlerindeki e, temel tema konular olacaktır. İşte Eylül'le beraber bir zambak hikayesi, bir aşkın tarihi, genç kız kalbi, Menekşe, işte kan damlası, harabeler, kadın isterse, intizar, işte siyah inciler, sansar, pençe, Cilal adlı bir tiyatrosu da olacaktır. Dediğim gibi romanları daha çok böyle aşk üzerine, karşılıksız aşklar, hastalıklar, ölüm fikri gibi konular olacaktır. Zaten ilk psikolojik romanı yazmasından da biraz romancılık anlayışını onda görebiliyoruz o tarzda. Devam edelim. Hüseyin Rahmi Gürpınar'a gelelim. Şimdi Ahmet Mithat'ın izinde romanlar yazan önemli bir isimdir. Toplum için sanat anlayışını benimseyecektir ki naturalizmin ilk büyük temsilcisi olarak da burada ifade edilir. Şimdi Mürebbiye adlı bir eseri var Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın. Bu Mürebbiye'de ele aldığı tipler romancılığın anahtarı olacaktır. Ki eserlerini böyle sade bir dil, yani konuşma diliyle de e, yazacak diyelim. E, eserlerinde bir de onda şunu görüyoruz böyle hani hem iyiyi hem de kötüyü tüm yönleriyle vermek istemesi naturalizm anlayışını e, yansıtırken sosyal eleştirilerde bulunması naturalistlerden biraz ayıran yönü olacaktır diyelim.
Ki İsta- romanlarında biraz daha İstanbul'da ele aldığından dolayı hatta İstanbul'un iç mahallelerindeki yaşantıya kadar da tüm canlılığını eserlerinde yansıtacak Hüseyin Rahmi Gürpınar. Mürebbiye, Şık, Şıp Sevdi, İffet, Metres, Nimet Şinas. Yine bakın birçok sinema filmine, birçok diziye konu olan eserleri vardır. Utanmaz Adam, Gulyabani, Deli Filozof, işte Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Kadınlar Vaizi, işte Eti Senin, Kemiği Benim, İki Hödüğün Seyahati, Namuslu Aşık Meselesi gibi önemli eserleri ve Gülbahar Hanım gibi bir tiyatro eseri, Han, e, Meyhanede Hanımlar gibi bir öykü eseri de olacaktır değil. E, Hüseyin Rahmi Gürpınar için de söylememiz gereken önemli e, ifadeler bu şekilde. Ahmet Rasim'e gelelim. Köşe yazısı türünde e, edebiyatımızda ilk önemli e, isim olacaktır. Köşe yazısı türünün de ilk temsilcilerinden biri olacak. Dergi, gazetelerde özellikle çokça böyle makale, fıkra, gezi mektubu ve anı türünde yazılar yazacaktır. Ki Hüseyin Rahmi'de görülen böyle o şehir artık bütün yönleriyle Ahmet Rasim'in denemeleri ve sohbetlerine de yer edinecektir. Dili oldukça ustadır. İstanbul Türkçesiyle konuşma dilini böyle büyük ustalıklarla kullanacaktır diyelim. Eserlerinde gördüklerini bir ressam gibi tasvir edecektir. Betimlemeleri oldukça kuvvetli. Yine eski anlayışa bağlı kalan da bir batılılaşmaya karşı çıkacaktır diyelim. Eserler arasında İlk Sevgi, Tecrübesiz Aşk, Askeroğlu gibi romandır. Ee, yine Güzel Elini, Ülfet, işte Gecelerim, Eşkali Zaman, e, yine e, Gülüp Ağladıklarım, e, işte Resimli ve Haritalı Osmanlı Tarihi gibi bir tarih eseri olacaktır ve bir sohbet eseri de Ramazan sohbetleri arasında olacak diyelim. Ahmet Rasim için de söylememiz gereken önemli nitelikler bu şekilde. Peki Servet-i Fünun döneminin diğer sanatçıları kimler? Biraz onlara gelelim. İlk olarak Hüseyin Cahit Yalçın'dan bahsedeyim. Edebi tenkit ve polemikleriyle tanınan önemli bir isimdir. Fransız, İtalyan ve İngiliz edebiyatından çevirileri olacaktır. Edebiyat ve Hukuk adlı makalesi yüzünden de e, dergisi kapatılacaktır diyelim. E, eserler arasında Nadide, Hayal İçinde, Kavgalarım adlı eserler mevcut. E, Süleyman Nasif Bey'e gelelim. Özellikle şiirlerinde bireysel acılar, hüzün ve e, ümitsizlik hakim olacaktır. Namık Kemal'in izinden vatan, millet, hürriyet konularını işleyen bir kişidir. E, Kara Bir Gün adlı yazısı yüzünden de Malta'ya sürülecektir. E, Gizli Figanlar, Bataryeli Ateş, Fırak-ı Irak e, gibi önemli eserleri var. Hüseyin Suat Yalçın'a gelelim. E, Gave-i Zalim takma adıyla tanınan siyasi ve e, sosyal hicivler yazan önemli bir isimdir Hüseyin, e, Hüseyin Suat Yalçın. E, yine bin dokuz yüz sekiz yılından sonra da dil yapısını daha çok mizaha yönlendiren bir isim olacaktır.
E, Ali Ekrem Bolayır'a gelelim. Ali Ekrem Bolayır, Namık Kemal'in oğlu olacaktır. E, dergide Ay Nadir takma adını kullanacak. Vasiyet şiiri büyük yankı uyandıran bir isim olacaktır. Özellikle aruz ve hece ölçüsünü eserlerinde kullanılan e, bir isim olduğunu ifade edelim. Hüseyin Siret Özsever bu hüzün ve melal şairi olacaktır. Şiirlerinin tamamında gözyaşı, ayrılık ve hüzün olacak. Sürgüne gönderilince de Ömer Senih takma adını kullanacaktır diyelim. Faik Ali Ozansoy, Süleyman Nazif'in kardeşi olacak. İstibdat, hürriyet ve vatan gibi konularını eserlerinde e, burada işleyecektir. Abdülhak Hamit Tarhan'ı taklit ettiğinden de ikinci Hamit olarak da bilinecektir diyelim. Celal Sahir Erozan'a gelelim. Celal Sahir Erozan özellikle Servet-i Fünun'un en sade yazan şairlerinden biri olacak. Önce Fecriati, daha sonra da Milli Edebiyat anlayışını benimseyecektir. Ee, özellikle Dünya Savaşı'nın etkisiyle işte Gönüllü Türküsü, Kafkas Türküsü, Köyde Kalanın Türküsü gibi şiirleri de kaleme alacak. Ve son olarak burada Ahmet Şuayb'ten bahsedeyim. Topluluğun fikri alanında en güçlü temsilcisi olacak, edebi eleştiriyle de tanınan önemli bir isimdir diyelim. Evet, dersimiz burada sona erdi. Gelecek derslerimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hepinize çalışmanıza kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.